Merhaba çocuklar, örüntüler konusuna başlıyoruz. Örüntüler konumuzda sayı örüntülerini ve şekil örüntülerini göreceğiz. Aslında e, sayı örüntülerini daha çok anlatacağım. Çünkü sayı örüntüleriyle şekil örüntüleri aynı örüntüler. E, şekil örüntüleri sayı örüntülerinin e, somutlaştırılmış hali, şekle çevrilmiş hali diyebiliriz. Şimdi burada sayı örüntüsünden başlıyorum o yüzden. Örüntü dediğimiz şey nedir? Önce onu bir anlatayım. Örüntü dediğimiz şey belli bir kurala göre artan ya da azalan sayı dizileridir. Yani mesela belli bir kurala göre dediğim üç, beş, yedi, dokuz, on bir, on üç, on beş, on yedi diye gidiyor. Yani sabit bir artış miktarı var. Hepsinde iki artıyor. Demek ki bunun e, belli bir kurala göre gidiyor diyebiliriz buna. Hep aynı şekilde gittiği için. Ya da buradaki örnekte iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki, altmış dört, yüz yirmi sekiz şeklinde gidiyor. Yani hep iki katına çıkıyor. Yine bir e, sabit çarpan var burada da. O yüzden belli bir kurala göre gittiği için bu da bir örüntüdür. Örüntülerde sabit bir e, kural olduğu için sabit bir artış ya da sabit kat, sabit bölme, sabit çıkarma gibi e, işlemlerimiz sabit olduğu için, kural belli olduğu için sonraki adımı tahmin edebiliriz, bilebiliriz. E, zaten sorularımız da bu şekilde gelecek. Hemen şöyle bir örnek bakalım. Burada bir örüntü verilmiş. Yani demek istiyor ki bunun da yine sabit bir artış, azalma ya da kat gibi bir e, kuralı var. Hemen kuralı anlamak için bakıyorum. seksen iken yetmiş beş olmuş. Burada yani beş azalma. Burada da yine bir beş azalma var. Demek ki burası beşer beşer azalarak giden bir örüntü. yetmiş beşten sonra ne gelecektir? yetmiş. yetmişten sonra altmış beş. Evet, yine örüntüyü bozmuyor. Şimdi bu tip örüntülerde sadece iki tane sayı yan yana verildiği için yazdıktan sonra yine de kontrol etmeliyiz ki e, yazdığımız sayı örüntüyü bozuyor mu yoksa aynı şekilde kural devam ediyor mu? Sonra altmış beş, sonra altmış, sonra da elli beş gelecektir. Yani burada sabit bir azalma olduğunu gördüğümüz için rahatlıkla yapıyoruz. Hemen alttaki örneğe geçelim. sekiz, on bir, on dört şeklinde gidiyor. Yine bir artış var sabit. Ee, burada on dörtten sonra üç artırırsam on yedi. Sonra on yediden sonra üç arttırdım yirmi. yirmiden üç artırınca yirmi üç. yirmi üçten üç artırınca yirmi altı. üç artırınca yine yirmi dokuz oluyor. Ve burada da yine örüntünün verilmeyen sayılarını çok rahatlıkla buluyoruz.
Şimdi bunlar örüntülerdeki en e, basit sorular ama bazen de örüntüde hemen yanındaki sayıyı ya da iki tane sonrasını değil de yüzüncü adımı, iki yüzüncü adımı, ellinci adımı sorabilir. O zaman da e, bir kural bulmak zorundayım. Yani farklı bir formül bulmak zorundayım. O formülü de şu şekilde buluyorum. Adımlarla sayılar arasında bir ilişki bulmak zorundayım ki yan yana ne kadar arttığı ya da azaldığı değil, adım sayısıyla adımdaki sayı arasında nasıl bir ilişki olduğu önemli oluyor bizim için. Hemen onu e, ortaya çıkarmak için de adımların sayılarını üste yazıyorum. Birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım ve dördüncü adım. Şimdi hemen e, bize verilen örüntüde ilk adımı yazıyorum. dört, sekiz, on iki, on altı. Tekrar söylüyorum. Bunlar da yan yana artışlara değil, adımla sayı arasındaki ilişkiye bakmalıyız. Aslında adımla sayı arasındaki ilişkide de yan yana artışlar bize çok büyük bir ipucu veriyor. Hemen oraya ben ipucunu yazıyorum. İpucu, artış miktarı kaçtır? dörttür. dört artıyorsa adımla sayı arasında dört kat vardır. Hemen bize oradan bir e, ipucu verdi örüntü. Bakıyorum gerçekten öyle mi? birin dört katı dört, ikinin dört katı sekiz, üçün dört katı on iki, dördün dört katı on altı. Şimdi bize hangi adımı sorarsa sorsun biz bunu çok rahat bir şekilde yapabiliriz. Nasıl yaparız? Diyelim ki bana sekseninci adımı sordu. dört kere seksen üç yüz yirmi. Hemen buldum. Bu da çok basitmiş. Geçelim. Şimdi burada e, <clears throat> yine e, bize diyelim ki sekseninci adım, ellinci adım, yüzüncü adım dedi. Ben de e, o yüzden adımlarla sayılar arasındaki ilişkiyi bulmak zorundayım. Hemen ne yapıyormuşum? Adım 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 ya da sadece bir diye de yazabilirsiniz. Yazalım. Sırayla iki, beş, sekiz, on bir diye yazdım. Şimdi şununla şunun arasındaki ilişki benim için önemli.
Ne demiştik? Bize örüntü bu konuda bir ipucu veriyor demiştik. Hemen ipucunu alalım. İpucu. Kaçar kaçar artıyor? Üçer üçer. Üçer üçer arttığında ne demiştik? üç artıyorsa sabit bir şekilde artması lazım tabii ki. üç kat alacağız. üç kattır. Şimdi baktım. üç kere bir üç. Olmadı. üç kere iki altı. Olmadı. üç kere üç dokuz. Olmadı. üç kere dört on iki. Olmadı. Neden olmadı? Çünkü e, burada bize üç kattır diye bir ipucu verdi ama kuralın tamamını vermedi. Kuralın tamamını biz burada denedikten sonra üç kere bir üç dedim ama bu neydi? iki idi. Ne yapmam lazım sonra ikiyi elde edebilmek için? bir çıkartmam lazım. Demek ki bu örüntümüzün kuralı üç kat değil, üç kattan sonra bir işlem daha gerektiriyor. Biraz önceki örüntümüzde hemen tekrar geri alacağım buraya. Biraz önceki örüntümüzde dört artıyorsa dört kattır demiştik. Baktık, denedik, direkt dört kat. Yani dört katını almak. Bunun yanı sıra başka bir toplama ya da çıkarma işlemi olup olmadığını görebilmek için deniyoruz. Bunda denedik, başka işlem yok. Bunda denedik, olmadı. Demek ki bunun yanında bir işlem daha var dedik. Yani üç katından bir çıkarıyorum. üç kere iki altı. bir çıkardım beş. üç kere üç dokuz. bir çıkardım sekiz. üç kere dört on iki. bir çıkardım on bir. O zaman burada üç kattır diye ipucumuzu aldık. Kuralı yazalım. Kural üç katından bir çıkar. Bu kadar. Şimdi bana hangi şeyi verirse versin adımı, ben bunu rahatlıkla yapabilirim. Bize hangi adımı vermiş? on beşinci adım. on beşin üç katı nedir? üç kere on beş kırk beş. bir çıkarttım. kırk dört. on dokuzuncu adım. üç kere on dokuz, üç kere dokuz yirmi yedi, üç kere bir üç, elli yedi, bir çıkarttım elli altı. Bu da bu kadar basit bir çözümdü. Kuralı bulduktan sonra bunları çok rahatlıkla yapabiliyoruz.